Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy resimlerime bakacağız arkadaşlar. Bu Roxy çok olmadı böyle. Roxy. Ondan sonra burada Aa, arkadaşlar buradaki bütün resimler benim. Burada burada Spring Bonnie var. Böyle <laughs> Spring Bonnie. Sonra şurada Foxy çizeyim. Foxy var şöyle Foxy. Sonra e, burada Phantom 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 Fa, Fa, Fan, Phantom Foxy var. İşte Phantom, işte hayalet Foxy var arkadaşlar. Phantom. Şu çizeyim daha kolay. Sonra arkadaşlar burada şey var böyle sun sun çizdim. Ondan sonra burada Puppet var. Sonra burada gene Pan Phantom Foxy var. Sonra burada Vidra Vidra Vidrite da Withered Foxy var. Withered Foxy. Sonra burada gene Phantom Foxy var. Hayalet Foxy. Ondan sonra arkadaşlar burada Adventure var. İşte Mangle. Adventure. Adventure mi yani? Burada Taybin e, oyuncak Toy Bonnie var. Bu çok olmadı. Burada Roxy var. Roxy var böyle. Sonra bunlar. Sonra burada Monty var. Monty. Sonra aa, Ballora. Ballora. Sonra burada gene Roxy var. Böyle. Foxy, Foxy, Foxy var. Ondan sonra başka yok. Aynen başka yok arkadaş, arkadaşlar. Video, videomu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.